Dönemin Osmanlı aydınlarından Ziya Gökalp, Tevfik Fikret ve Abdullah Cevdet'in düşünce sistemlerinin, Atatürk'ün ulusçuluk, batılılaşma ve laiklik gibi temel konulardaki felsefi duruşunu nasıl etkilediğini ayrıntılı, herkesin anlayabileceği bir dille ve kapsamlı bir şekilde inceleyelim. Giriş, çöken bir imparatorluktan doğan fikir sistemleri ve Atatürk. Osmanlı İmparatorluğu'nun son yüzyılı, büyük toprak kayıpları, siyasi istikrarsızlıklar ve derin bir kimlik bunalımıyla karakterizedir. Bu çalkantılı dönemde, imparatorluğun nasıl kurtarılabileceği ve modern dünyada nasıl bir yer edinebileceği soruları, Osmanlı aydınlarının temel gündemini oluşturmuştur. Ziya Gökalp, Tevfik Fikret ve Abdullah Cevdet gibi isimler, bu arayışın en önemli düşünürleri arasında yer alır. Onların geliştirdiği fikirler, savunduğu tezler ve ortaya koyduğu eleştiriler, genç Mustafa Kemal'in entelektüel dünyasını şekillendiren, ona ilham veren ve bazen de eleştirel bir süzgeçten geçirerek kendi özgün sentezini oluşturmasına zemin hazırlayan önemli kaynaklar olmuştur. Atatürk'ün ulusçuluk, batılılaşma ve laiklik anlayışları, bu düşünürlerin açtığı yollarda filizlenmiş, ancak kendi dehası ve Türkiye'nin özgül koşullarıyla yoğrularak benzersiz bir biçim almıştır. Bölüm bir, Ziya Gökalp, Türk ulusçuluğunun baş mimarı ve toplumsal reform tasarımcısı. Ziya Gökalp, bin sekiz yüz yetmiş altı ila bin dokuz yüz yirmi dört, Türk milliyetçiliğinin en önemli kuramcılarından ve modern Türk sosyolojisinin kurucularından biri olarak kabul edilir. Düşünceleri, özellikle ulusçuluk ve kültürel modernleşme konularında Atatürk üzerinde derin izler bırakmıştır. Gökalp'in temel düşünceleri: Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak. Gökalp, başlangıçta bu üçlü formülü imparatorluğun ve Türk toplumunun kurtuluşu için bir reçete olarak sunmuştur. Türkleşmek ile milli kimliğin ve kültürün ön plana çıkarılmasını, İslamlaşmak ile dinin çağın gereklerine göre yorumlanarak toplumsal birleştirici bir rol üstlenmesini, muasırlaşmak ile de Batı'nın bilim, teknik ve yönetim usullerinin alınmasını kastetmiştir. Zamanla bu formüldeki İslamlaşmak unsuru, daha çok milli kültür içinde bir öğe olarak ve laik bir devlet anlayışıyla uyumlu bir şekilde yorumlanmaya evrilmiştir. Hars, kültür ve medeniyet ayrımı. Gökalp, Fransız sosyolog Emile Durkheim'dan etkilenerek kültür, hars ve medeniyet, medeniyet arasında bir ayrım yapmıştır. Ona göre, hars, bir milletin kendine özgü dili, dini, ahlakı, sanatı gibi manevi değerlerinin bütünüdür ve millidir. Medeniyet ise bilim, teknik, hukuk, ekonomi gibi uluslararası nitelikteki bilgi ve kurumlar bütünüdür. Gökalp'e göre Türkler, kendi milli harslarını koruyarak Batı medeniyetini alabilirlerdi. Bu ayrım, batılılaşmayı milli kimliği kaybetmeden gerçekleştirmenin bir yolu olarak sunulmuştur.
Türk milleti ve ulusçuluk anlayışı, Gökalp, Osmanlıcılık ve İslamcılık gibi imparatorluğu bir arada tutmaya çalışan fikir akımlarının başarısız olduğunu görmüş, kurtuluşun Türk milletine dayalı bir ulus devlet kurmaktan geçtiğini savunmuştur. Türk milletini, ortak bir dil, kültür ve ideale sahip bir topluluk olarak tanımlamıştır. Onun ulusçuluğu, etnik kökene dayalı olmaktan ziyade, kültürel bir birlikteliği vurgular. Toplum bilimi, sosyoloji ve reform, Gökalp, toplumsal sorunların bilimsel yöntemlerle, sosyoloji, incelenmesi ve reformların bu bilimsel bulgulara göre yapılması gerektiğini savunmuştur. Toplumsal kurumların, aile, din, devlet ve benzeri, evrimini ve işlevlerini inceleyerek modernleşme sürecine rehberlik etmeyi amaçlamıştır. Ziya Gökalp'in Atatürk üzerindeki etkileri. Ulusçuluk anlayışının şekillenmesi. Atatürk'ün Osmanlıcılık ve Pan-İslamizm yerine, Türk ulusu, temelinde bir devlet kurma vizyonu, Gökalp'in ulusçuluk teorilerinden büyük ölçüde beslenmiştir. Ne mutlu Türk'üm diyene, sözü, etnik kökeni ne olursa olsun, Türk kültürünü ve idealini benimseyen herkesi kucaklayan bir ulus anlayışını yansıtır ki bu, Gökalp'in kültürel milliyetçiliğiyle paralellik gösterir. Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun kurulması, Türk tarihinin ve dilinin milli bir bilinçle yeniden ele alınması çabaları, Gökalp'in milli harsı güçlendirme ve ulusal kimliği pekiştirme fikirlerinin somut yansımalarıdır. Farklılaşan noktalar, Atatürk'ün ulusçuluğu, Gökalp'in zaman zaman Turanist, tüm Türkleri birleştirme veya İslam'ı daha merkezi bir kültürel öğe olarak gören yaklaşımlarından daha laik, daha pragmatik ve Anadolu coğrafyasıyla sınırlı, misak-ı milli bir karakter taşımıştır. Atatürk için ulusçuluk, her şeyden önce tam bağımsızlık ve çağdaşlaşma idealinin bir aracıydı. Batılılaşma, muasırlaşma anlayışına katkısı. Gökalp'in, Batı medeniyetini alıp milli harsımızı koruyalım formülü, Atatürk'ün batılılaşma stratejisine önemli bir teorik zemin sunmuştur. Atatürk, Batı'nın bilimini, teknolojisini, yönetim biçimlerini ve hukuk sistemini alırken, medeniyet, aynı zamanda milli bir kültür, hars yaratmaya çalışmıştır. Latin alfabesinin kabulü, kılık kıyafet devrimi gibi adımlar, Batı medeniyetine entegrasyon çabaları olarak görülebilirken, milli bayramlar, sanat ve edebiyatta milli temaların işlenmesi gibi unsurlar da, harsı koruma ve geliştirme çabalarıyla ilişkilendirilebilir. Laiklik anlayışına dolaylı etkisi. Gökalp, dinin devlet işlerinden ve hukuktan ayrılması gerektiğini savunmuş, dinin daha çok bir vicdan ve kültür meselesi olarak kalması gerektiğini belirtmiştir. Diyanet İşleri Riyaseti'nin kurulması, hutbelerin Türkçe okunması gibi uygulamalar için teorik bir zemin hazırlamıştır. Gökalp'in laiklik anlayışı, dinin toplumsal hayattaki rolünü tamamen reddetmekten ziyade, onu, milli kültür içinde tanımlı bir alana yerleştirmek ve devletin kontrolünde modernize etmek şeklindeydi.
Atatürk, bu temelde daha radikal adımlar atarak laikliği anayasal bir ilke haline getirmiş ve dinin siyaset üzerindeki etkisini kesin olarak ortadan kaldırmayı hedeflemiştir. Gökalp, halifeliğin manevi bir otorite olarak Türklere bağlanmasını savunurken, Atatürk halifeliği tamamen kaldırmıştır. Bölüm iki, Tevfik Fikret Aklın, İlerlemenin ve Laikliğin Tavizsiz Şairi. Tevfik Fikret, bin sekiz yüz altmış yedi ila bin dokuz yüz on beş, Servet-i Fünun edebiyatının önde gelen şairlerinden biri olmasının yanı sıra, yaşadığı dönemin en etkili ve radikal aydınlarından biridir. Düşünceleri, özellikle laiklik, batılılaşma ve yeni bir nesil yetiştirme konularında Atatürk'ü derinden etkilemiştir. Tevfik Fikret'in temel düşünceleri. Radikal batıcılık ve bilim vurgusu, Fikret, Osmanlı toplumunun geri kalmışlığının temel nedenini Doğu'nun ataletinde ve skolastik düşüncesinde görmüş, kurtuluşun Batı'nın bilimini, aklını ve yaşam biçimini koşulsuz bir şekilde benimsemekten geçtiğini savunmuştur. Beşeriyet budur işte, eseri C E H D Ü, insanlık budur işte, çalışma ve eylem eseri, diyerek çalışmanın ve bilimin önemini vurgulamıştır. Din eleştirisi ve antiklerikalizm, özellikle, Tarihi Kadim, Eski Tarih ve Tarihi Kadime Zeyl, Eski Tarihe Ek gibi şiirlerinde, dini dogmaları, hurafeleri, din adamlarının otoritesini ve dinin toplumsal hayat üzerindeki baskısını sert bir dille eleştirmiştir. Aklı ve vicdanı, dini otoritelerin önüne koymuştur. Akıl, özgür düşünce ve vicdan özgürlüğü, Fikret, insan aklının özgürleşmesini, bireylerin kendi düşüncelerini korkusuzca ifade edebilmesini ve vicdani kanaatlerine göre yaşayabilmesini savunmuştur. Onun idealindeki gençlik, fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür bir nesildir. Yeni bir nesil ideali, aydınlanmış gençlik geleceğin, bilimin ışığında yetişmiş, çalışkan, vatansever ve aydınlık düşünceli gençlerin omuzlarında yükseleceğine inanmıştır. Ferda, yarın, sizin, sizindir bu vatan, diyerek gençlere umut bağlamıştır. Medeniyet ve ilerleme tutkusu, Sis, Sabah Olursa, gibi şiirlerinde, içinde yaşadığı toplumun karanlığından ve geri kalmışlığından duyduğu üzüntüyü dile getirmiş, aydınlık bir geleceğe olan özlemini ifade etmiştir. Tevfik Fikret'in Atatürk üzerindeki etkileri. Laiklik anlayışının en güçlü ilham kaynaklarından biri. Atatürk, Fikret'in özellikle din eleştirisi ve akılcılığından derinden etkilenmiştir. Birçok konuşmasında Fikret'e atıfta bulunmuş, onun devrimci ruhunu övmüştür. Atatürk'ün, ben inkılap ruhunu ondan aldım, Fikret'in idealindeki, hürriyetperver, gençliği yetiştirmek bizim başlıca vazifemizdir, gibi sözleri bu etkinin açık kanıtlarıdır.
Halifeliğin kaldırılması, tekke ve zaviyelerin kapatılması, eğitimin laikleştirilmesi, tevhidi tedrisat, medreselerin lağvedilmesi gibi radikal laik adımlar, Fikret'in dogmatizme ve dini otoritelere karşı duruşuyla tam bir uyum içindedir. Fikret'in, ne saltanat, ne şeriat, ne de eski püskü masallar dizeleri, Atatürk'ün zihninde yankı bulmuş gibidir. Batılılaşma ve modernleşme idealinin pekiştirilmesi. Fikret'in Batı'nın bilimini ve aydınlanma düşüncesini koşulsuz bir şekilde alma çağrısı, Atatürk'ün, muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkma hedefiyle örtüşür. Alacağız Garb'ın ilmini, fenini, dizesi, Atatürk'ün modernleşme programının bir sloganı gibidir. Bilim ve teknolojinin transferi, akılcı düşüncenin yaygınlaştırılması gibi hedefler Fikret'in ideallerinin bir devamıdır. Yeni nesil ve eğitim anlayışına etkisi. Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği gençliğe yüklediği misyon, Fikret'in aydınlanmış, fikri hür, nesil idealiyle büyük benzerlikler taşır. Eğitim reformlarının temel amacı, Fikret'in tarif ettiği gibi, sorgulayan, eleştiren, bilimin rehberliğinde ilerleyen bireyler yetiştirmektir. Devrimci ruh ve kararlılık, Fikret'in uzlaşmaz, idealist ve devrimci karakteri, Atatürk'ün köklü değişimleri hayata geçirirken gösterdiği kararlılık ve cesaret için bir ilham kaynağı olmuş olabilir. Bölüm üç, Abdullah Cevdet Radikal Batıcı, Materyalist ve Toplum Mühendisi. Abdullah Cevdet, bin sekiz yüz altmış dokuz ila bin dokuz yüz otuz iki, döneminin en tartışmalı ve en radikal batıcı aydınlarından biridir. Tıp doktoru olan Cevdet, İçtihat adlı dergisi etrafında topladığı düşüncelerle tanınır. Abdullah Cevdet'in temel düşünceleri. Koşulsuz ve topyekün batılılaşma, Cevdet'e göre kurtuluşun tek yolu, Batı medeniyetini bir bütün olarak, gülüyle dikeniyle, almaktı. İkinci bir medeniyet yoktur, medeniyet Avrupa medeniyetidir ve onu olduğu gibi almak zorundayız, diyerek, Batı'nın sadece bilim ve tekniğini değil, sosyal yapılarını, yaşam tarzını ve düşünce sistemini de benimsemek gerektiğini savunmuştur. Materyalizm ve pozitivizm, Cevdet, materyalist bir dünya görüşüne sahipti ve pozitivizmden derinden etkilenmişti. Doğaüstü açıklamaları reddeder, her şeyin madde ve onun hareketleriyle açıklanabileceğine inanırdı. Din eleştirisi ve keskin laiklik, dini, ilerlemenin önündeki en büyük engel olarak görmüş, din kurumlarının ve dini düşüncenin toplumsal hayattan tamamen dışlanması gerektiğini savunmuştur. Laiklik anlayışı, Fikret'ten bile daha keskin ve radikaldir. Sosyal Darwinizm ve öjeni fikirleri, tartışmalı yönleri, Cevdet, zaman zaman toplumun biyolojik olarak ıslah edilmesi gerektiği gibi, döneminin popüler ama son derece tartışmalı olan sosyal Darwinist ve öjenik fikirlere de ilgi duymuştur. Bu fikirleri, Türk toplumunu ilerletme çabasının bir parçası olarak görmüştür.
Abdullah Cevdet'in Atatürk üzerindeki etkileri. Batılılaşma anlayışındaki radikalliğe etkisi. Abdullah Cevdet'in batılılaşma konusundaki tavizsiz ve radikal tutumu, Atatürk'ün bazı devrimleri, örneğin harf devrimi, şapka kanunu gibi kültürel alandaki köklü değişiklikler, hayata geçirirken ihtiyaç duyduğu entelektüel cesareti ve meşruiyet zeminini sağlamış olabilir. Cevdet'in, Batı medeniyeti bir bütündür, tezi, Atatürk'ün reformlarının kapsamlı ve topyekün olmasında bir etken olmuş olabilir. Laiklik anlayışının keskinleşmesine katkısı. Cevdet'in dinin toplumsal ilerlemeye engel olduğu yönündeki sert eleştirileri ve katı laiklik anlayışı, Atatürk'ün laiklik politikalarını daha da ileriye taşıması için bir zemin oluşturmuş olabilir. Dinin siyasetten, hukuktan ve eğitimden tamamen arındırılması hedefi, Cevdet'in fikirleriyle uyumludur. Eleştirel ve sorgulayıcı düşüncenin yayılması, Cevdet'in İçtihat dergisi, dönemin pek çok tabusunu yıkan, açık sözlü ve cesur tartışmalara yer veren bir platformdu. Bu, genel olarak eleştirel düşüncenin ve radikal fikirlerin Osmanlı Türk entelektüel ortamında yayılmasına katkıda bulunmuş, Atatürk gibi yenilikçi liderlerin yetişeceği bir iklimin oluşmasına yardımcı olmuştur. Sınırlı ve dolaylı etki, Abdullah Cevdet'in bazı aşırı veya bilimsel olarak temelsiz fikirleri, örneğin öjeni gibi, Atatürk tarafından doğrudan benimsenmemiştir. Atatürk, Cevdet'in radikal batıcılığından ve laikliğinden etkilenmiş olsa da, onun kadar doktriner veya spekülatif olmamış, daha pragmatik ve halkın gerçekleriyle uyumlu bir yol izlemiştir. Cevdet daha çok, mümkün olanın sınırlarını zorlayan, bir entelektüel provokatör rolü oynamış, bu da Atatürk gibi pragmatik reformcuların hareket alanını genişletmiştir. Bölüm dört, Sentez Atatürk'ün seçici uyarlaması ve özgün vizyonu. Atatürk, bu üç önemli düşünürün ve dönemin diğer aydınlarının fikirlerinden oluşan zengin entelektüel mirası devralmış, ancak bu mirası pasif bir alıcı olarak değil, aktif bir özümseyici ve yaratıcı bir sentezleyici olarak değerlendirmiştir. Eleştirel ve seçici yaklaşım, Atatürk, bu aydınların fikirlerini bir bütün olarak kabul etmemiş, kendi gözlemleri, deneyimleri, özellikle askerlik hayatı ve Birinci Dünya Savaşı tecrübeleri, pragmatik devlet adamı kimliği ve Türkiye'nin somut ihtiyaçları doğrultusunda eleştirel bir süzgeçten geçirmiştir. Gökalp'in ulusçuluk ve kültürel modernleşme tezlerini benimsemiş, ancak bunları daha laik, daha Anadolu merkezli ve daha pragmatik bir çerçeveye oturtmuştur. Fikret'in akılcılığını, bilim aşkını ve laiklik tutkusunu derinden paylaşmış, ancak Fikret'in bireysel isyanını ve idealizmini, devlet eliyle yürütülen organize ve kapsamlı devrimlere dönüştürmüştür. Cevdet'in radikal batıcılığının ve laikliğinin, sınırları zorlayan, yönünden cesaret almış, ancak onun toplumsal gerçeklerden kopuk olabilecek bazı aşırı önerilerini dikkate almamış, daha uygulanabilir ve halk tarafından kabul edilebilir reformlara odaklanmıştır.
Pragmatizm ve sonuç odaklılık, Atatürk'ün temel amacı, çökmüş bir imparatorluktan bağımsız, egemen, modern ve saygın bir ulus devlet yaratmaktı. Bu amaca hizmet eden her türlü fikri ve yöntemi benimsemeye açıktı. Onun için önemli olan, fikirlerin soyut doğruluğundan ziyade, pratik hayatta işe yaraması ve olumlu sonuçlar doğurmasıydı. Bu nedenle, Gökalp, Fikret ve Cevdet'ten aldığı fikirleri, kendi devrimci programının ihtiyaçlarına göre yeniden şekillendirmiştir. Kemalizm, özgün bir sentez, sonuçta ortaya çıkan Kemalizm veya Atatürkçü düşünce sistemi, bu öncül fikirlerden beslenmekle birlikte, onlardan daha kapsamlı, daha sistematik ve Türkiye'nin özgül koşullarına daha uygun özgün bir ideolojidir. Ulusçuluk, batılılaşma, çağdaşlaşma ve laiklik ilkeleri, Atatürk tarafından cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik ve inkılapçılık, devrimcilik gibi diğer temel ilkelerle birleştirilerek bütüncül bir devlet ve toplum projesine dönüştürülmüştür. Sonuç, fikirsel öncüler ve dönüştürücü lider. Ziya Gökalp, Tevfik Fikret ve Abdullah Cevdet, Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde Türk düşünce hayatına damgasını vuran, farklı yönlerde de olsa modernleşme, kimlik ve kurtuluş arayışına önemli katkılar sunan aydınlardır. Onların ulusçuluk, batılılaşma ve laiklik eksenindeki düşünceleri, Mustafa Kemal Atatürk'ün entelektüel altyapısını oluşturan, ona ilham veren ve felsefi duruşunu şekillendiren temel kaynaklar arasında yer almıştır. Gökalp, Türk ulusçuluğunun ve milli kültür temelli modernleşmenin teorik çerçevesini sunmuştur. Fikret, akılcılığın, bilimin ve laikliğin en tutkulu ve ödünsüz savunucusu olarak Atatürk'e devrimci bir ruh aşılamıştır. Cevdet, radikal batıcılığı ve keskin laikliğiyle tabuları yıkarak daha kapsamlı değişimlerin tartışılmasına zemin hazırlamıştır. Atatürk, bu zengin ve çeşitli fikir mirasını kendi dehası, askeri ve siyasi deneyimleri ve pragmatik devlet adamlığıyla birleştirerek, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ideolojisini oluşturmuştur. O, bu düşünürlerin açtığı yolları takip etmiş, ancak bu yolları kendi vizyonuyla genişletmiş, derinleştirmiş ve Türkiye'nin gerçeklerine uygun, kalıcı bir yapıya kavuşturmuştur. Dolayısıyla, bu aydınlar Atatürk'ün düşünce dünyasının önemli mimarları arasında sayılmakla birlikte, Atatürk'ün kendisi de bu fikirleri aşan ve onlara yeni bir boyut kazandıran dönüştürücü bir liderdir.